Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modelini hazırladım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bugünkü modelin motiflerine bu renkler, bu renkleri kullandım arkadaşlar. Şöyle pembe ve menekşe rengini kullandım motiflere. Çimenini de yeşil yaptım. Bugün sizlere bu modeli hazırladım. Şöyle çıtı pıtı ve güzel bir model arkadaşlar. Yapmanızı öneririm. Bu arada belirtmem gerekiyor. Ben modelleri sizlere nasıl yapıldığını, nasıl yapılışı, nasıl onu anlatmaya çalışıyorum videolarımda arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz yap, desenli yazma yapmak isterseniz desenlerden renk seçimini yap-, uygulayabilirsiniz. Düz yazmayı da yapmak isterseniz yine aynı şekilde sevdiğiniz renklerle kombine edip güzel bir şekilde uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada kullanacağım tığım da yirmi bir numara. Sizinle birlikte bir motif yapacağım bu modelin. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Sürçülisan edersem affola arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada ben şunu da belirteyim. Ben modeli sizlere aktarabilmek için genelde modelleri dip dibe yapıyorum arkadaşlar. Bunun arasına altı tane pırpır yerleştirip modelin yuvasını oluşturan bölüme geçmişim. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz pırpır sayısını artırabilirsiniz. Kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Şöyle ben dört tane yapmışım. üç tane zincir çekiyorum, bir kez doluyorum ve sıradakine battım. iki, iki çekip kapattım. dört tane zincir çekiyorum. Ve hemen yaptığım ikili trabzan yandan giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrar üç zincir ve sıradakine battım. Sık iğne ile kapattım. Tekrar üç zincir, bir kez doladım. Sıradakine battım. iki iki çekip ikili trabzan yaptım. Ve dört zincir çekiyorum. Hemen yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve yine üç zincir ve sıradakine battım. Sık iğne ile kapattım arkadaşlar. iki, dört, altı tane yapmış oldum. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. iki kez doluyorum. Ve sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. Ve iki, iki, iki çekip üçlü trabzan yaptım. iki kez doladım. Aynı yere giriş yaptım. Yine üçlü trabzan yapıyorum. beş tane aynı kutucuğa üçlü trabzan yapıyorum arkadaşlar. Ve bu dört, Ve bu beş. Ve şimdi dokuz tane zincir çekip modelin yuvasını oluşturan bölüme geçeceğim arkadaşlar. sekiz ve dokuz. İlk yaptığım üçlü trabzan tepesine giriş yapıp dokuz tane zinciri buraya sık iğne ile bağladım. Ardından modelde iki tane yaprak var arkadaşlar. Şöyle bir kez doluyorum ve giriş yaptım. Önce iki, sonra iki çekip kapattım. Bir kez doladım, giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekip kapattım. İki kez doladım, giriş yaptım. Önce iki, sonra iki, sonra iki çekip kapattım. İki kez doladım, giriş yaptım. Ve önce iki, sonra iki, sonra iki çekip kapattım. Ve şimdi yine iki kez doluyorum. Yine aynı yere giriş yapıyorum ve önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekip kapattım arkadaşlar. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Ve son yaptığım trabzan yanından giriş yaptım. Sık iğne işlemiyle bağladım. Ardından pırpır yapmaya başlayacağım. Emin olmak için tekrar sayayım. yedi tane yapmışım ben. iki tane zincir çekip aynı yere giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar iki zincir giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Ve bu dört oldu. beş, altı ve bu yedi arkadaşlar. Yine yuvaya giriş yaptım. Sık iğne işlemiyle bağladım. Ardından on beş tane zincir çekip şöyle iki tane bölüm yapacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Yine aynı yere giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. Yine on beş tane zincir çekip devam ediyorum. Ve on beş yine aynı şekilde giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve şimdi modelde iki tane yaprak vardı. İkinci yaprağı anlatacağım sizlere. Öncelikle önce bir kere sarıyorum arkadaşlar. İpi bir kez doladıktan sonra yuvaya giriş yapıyorum. Ve iki, iki çekip kapattım. Bir kez doladım, giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekip kapattım. İki kez doladım, giriş yaptım. iki, iki, iki çekip kapattım. İki kez doladım, giriş yaptım. iki, iki, iki çekip kapattım. Ve yine iki kez doladım. Ve yine giriş yapıyorum aynı yuvaya ve önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekip kapattım.
Böyle bir meyil yakalamamız lazım arkadaşlar. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim ve son yaptığım trabzan yanından giriş yapıyorum. Şöyle sık iğne işlemiyle bağladım arkadaşlar. Ve ardından ikişer zincir çekerek pırpır yapmaya başlıyorum. yedi tane yapacağım. Ve bu dört ve bu beş ve altı ve yedi. yedi tane pırpır yaptıktan sonra yine yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile sık iğne ile bağladıktan sonra şimdi yine bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Ve tığ batıda ilk kutucuğu boş bırakıyorum. İkinciye giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Ve ardından üç tane zincir çekip bir kez doluyorum. Yine sıradakine battım. iki iki çekip ikili trabzan yaptım. Ve tepesine dört zincirden oluşan bir pırpır yapıyorum. Tekrar üç zincir ve sıradakine battım, kapattım. Yine üç zincir, bir kez doladım. Sıradakine battım, iki iki çekip kapattım. Ve yine dört zincir çekip tepesine sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Modelimizin çimeni böyle devam ediyor. Ben şimdi sizlere motifini anlatacağım. Evet arkadaşlar, şöyle yapmış oldum sizinle birlikte. Evet arkadaşlar, modelimizin motifini anlatacağım şimdi. İpimi bağladım bir ilmekle ve şöyle on beş zincirden oluşan iki tane bölüm yapmıştım arkadaşlar. İlkine giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle ipimi öncelikle buraya sık iğne ile bağladım. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir tane zincir çektim. Modeli ters çeviriyorum ve sık iğne işlemine giriş yapmıştım arkadaşlar. Aynı sık iğnenin içine giriş yapıyorum ve on bir tane zincirimi buraya sık iğne ile bağladım. Ve modeli ön yüze çevirdim. Öncelikle yaptığım bu yuvanın içine sık iğne ile giriş yapıyorum. Şöyle ardından ikişer zincir çekerek pırpır yapmaya başlıyorum arkadaşlar. iki zincir giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. iki zincir giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. on bir tane yapacağım arkadaşlar.
Ve şu anda beş tane yapmışım. altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir arkadaşlar. on bir tane yaptıktan sonra yine aynı sık iğnenin içine giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladıktan sonra ara geçişte bir, iki, üç, dört tane zincir çektim ve ikinciye giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle. Ve yine on bir tane zincir çekip bir yuva yapacağım öncelikle. sekiz ve on bir. Modeli ters çevirdim. Yine buraya sık iğne ile giriş yapmıştım. O sık iğnenin içine giriş yapıyorum. on bir tane zinciri buraya sık iğne ile bağladım. Ardından modeli ön yüze çevirdim. Öncelikle yaptığım yuvaya yine sık iğne ile giriş yaptıktan sonra tekrar ikişer zincir çekerek on bir tane sık iğne yapacağım arkadaşlar. Modelimiz böyle. Gördüğünüz gibi kolay bir model arkadaşlar. Eliniz yatkınsa tüm modeli, modelleri rahatlıkla yapabilirsiniz. Diğer videolarımı da izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Çok güzel modeller var. Şöyle iki, dört, altı, sekiz, on oldu ve bu on birinci arkadaşlar. Son olarak yine aynı sık iğnenin içine giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra bir tane zincir çekiyorum ve ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Modelimiz bu kadar. Ve ben bunu hemen yakacağım. Evet arkadaşlar, modelimiz böyle. Gördüğünüz gibi kolay ve güzel bir model oldu. Sizinle birlikte bir motifini yapmış olduk. Evet arkadaşlar, modelimiz şu anda ütüsüz. Ütülendikten sonra gayet güzel duran bir model. Yapmanızı tavsiye ederim. Söylediğim gibi benim amacım modeller nasıl yapılıyor, yapılışını gösterebilmek videolarımda. Siz yapmak isterseniz, desenli yazma yapmak isterseniz desenlerden renk seçimini yapıp uygulayabilirsiniz. Düz yazmaya da yapmak isterseniz yine aynı şekilde kendi zevkinize göre ayarlayıp renklerini çoğaltıp veya azaltabilirsiniz. Yine size kalan bir şey.
Benim amacım modelleri sizlere tanıtabilmek arkadaşlar. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.